Evet arkadaşlar, merhaba. Bildiğiniz üzere şu an gündemde çokça konuşulan pandemi yardımı bin T L'den bin yüz T L'ye çıkarıldı. Bununla ilgili olarak bakanlığın resmi sitesinde yayınlanan yazıya göre Bakan Yanık, iki milyon üzerinde ihtiyaç sahibi haneye tam kapanma sosyal yardım programı ile bin yüz T L tutarında nakdi destek sağlayacağını ifade etmiştir. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, on yedi Mayıs tarihine kadar sürecek olan tam kapanma dönemi için ihtiyaç sahibi hanelere bin yüz T L tutarında nakdi yardımda bulunacaklarını açıkladı. Tam kapanma sürecinde ihtiyaç sahibi hanelere destek olmak için Tam Kapanma Sosyal Yardım Programı adı altında yeni bir yardım programı başlattıklarını söyleyen Bakan Yanık, söz konusu yardım programının Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarınca salgın nedeniyle dönemsel ihtiyaç sahibi olduğu değerlendirilen hanelere yönelik olarak ve ayrıca başvuruya gerek olmaksızın yapılacağını belirtmiştir. Tam kapanma sosyal yardım ile başvuruya gerek olmaksızın iki milyonun üzerinde haneye ulaşacaklarını kaydeden Bakan Yanık şunları söyledi. Bir önceki sosyal destek programımızın başvurularını E-Devlet üzerinden almıştık. Daha önce E-Devlet üzerinden başvurmuş ve ihtiyaç sahibi olduğu S Y D V'lerimizin tarafından tespit edilmiş iki milyonu aşkın haneye hane başı bin yüz T L tutarında tam kapanma sosyal yardım programı ödemesi gerçekleştireceğiz dedi. Bakanlık destek ödemelerinin daha önce E-Devlet başvurularında banka hesap bilgisi bulunan kişilerin banka hesaplarına, başvurularında banka hesap bilgisi bulunmayanların ise P T T kartlarına yapılacağını bildirdi. Hem banka hesap bilgisi bulunmayan hem de P T T kart kullanmayan kişilerin ise devlet destek ödemeleri Ramazan bayramına kadar konutlarına teslim edilecek. Ayrıca aynı dönemde ödemeleri gerçekleştirilen iki bin yirmi iki sayılı kanun kapsamındaki yaşlı ve engelli aylıkları da tam kapanma sosyal yardım programı ödemeleri ile birlikte yapılacak. Bakan Yanık, tam kapanma sosyal yardım programı hak sahipliğinin durumunun E-Devlet kapısı üzerinden Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Sosyal Yardım Sorgula başlıklı bölümünden kontrol edebileceğini hatırlattı.